Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra, Mavili Elektronik Akademi Biriminde görev almaktayım. Her hafta salı günü olduğu gibi bu hafta da sizlerle bir webinarda bir aradayız. Ee, bu haftaki webinar konumuzda noktasal tip algılayıcıları göreceğiz. Öncelikle algılama tekniklerine bakalım. Yangının algılanmasını üç ana başlık halinde inceleyeceğiz. Yangının ortaya çıkan duman etkisi, sıcaklık etkisi ve alev etkisi. Ee, yangının ortaya çıkması aslında ortamda, yani mahalde hangi madde bulunuyor, hangi madde yanıyor ve bu maddenin yanma şekline bakarak yangının öncelikle duman, sıcaklık ya da alev etkisini görebiliriz. Örnek verecek olursak, e, odun ya da pamuk yangınında için için yanma olacağından öncelikle yangının duman etkisi çıkar. Yani ortaya çıkan bir dumanı görmüş oluruz. Ardından e, sıcaklık ya da alev gelebilir. E, endüstriyel bir tesiste sıvıdan kaynaklı bir yangın çıkarsa yangının öncelikle alev etkisini görürüz. Hani bu demek değildir ki duman ya da sıcaklık olmayacak. Burada sadece öncelikle hangi etkiyi görürüz? Bunları konuştuk. Evet, algılama prensiplerinden devam edecek olursak bu noktada öncelikle optik duman dedektörlerini inceleyelim. Optik duman dedektörleri yangın durumunda dedektör haznesine dolan duman partiküllerine vericiden gönderilen ışının çarparak kırılması sonucunda ışın alıcının üzerine düşer ve yangın algılaması yapılır. Daha ayrıntılı inceleyecek olursak burada dedektörün haznesinin içerisinde gördüğümüz gibi bir verici ve alıcı diyot yer almakta. Normal durumda vericiden gönderilen ışın alıcının üzerine düşmüyor. Eğer ortamda bir yangın durumu varsa bu hücrenin tamamına duman partikülleri dolacağından dolayı ışığı yayan diyottan, yani vericiden gönderilen ışın kırılarak alıcının üzerine düşer. Alıcının üzerine düştüğü zaman biz burada anlıyoruz ki bir yangın durumu söz konusu. Işın tipi yani B İ M duman dedektörlerinden devam edecek olursak, B İ M dedektörü aslında yüksek tavanlı mahallerde yangın algılaması yapmak için kullanılıyor. Konferans salonu gibi, cami gibi, işte, e, tiyatro gibi, sinema salonları gibi mahallerde sıklıkla tercih ediliyor. B İ M dedektörünün algılama prensibine bakacak olursak bir alıcı ve, e, vericiyi karşılıklı olarak yerleştiriyoruz. Normal durumda, yani ortamda bir yangın yokken vericiden gönderilen ışın alıcıya tam olarak ulaşıyor. Örnek verecek olursak yüz birim bir ışın gönderiyorsa karşı tarafta yüz birim ışını alıyorsa burada herhangi bir sorun yok anlamına geliyor.
Eğer ortamda bir yangın durumu söz konusuysa yangın zeminden başladı, duman yukarıya doğru hızlıca hareket ediyor. Bu durumda vericiden gönderilen ışının şiddeti alıcıya azarak, azalarak ulaşır. Yani burada bir anda bir yüz birim ışın on birime düşmez. Burada zeminden başlayan yangın yavaş yavaş azalarak arasındaki iletişimi keseceğinden dolayı bu B İ M dedektörü için bir yangın durumu anlamına gelmektedir. Evet, gelelim şimdi yangının, e, sıcaklık etkisinde hangi dedektörler nasıl bir algılama sağlıyor onlara bakalım. Öncelikle sıcaklık dedektörüyle başlayalım. Ortam sıcaklığının bir anda altmış derece olması durumunda sabit sıcaklık dedektörü yangın algılaması yapar. Aslında çok basit bir algılama mantığı var. Ortam sıcaklığı altmış dereceye ulaştığında ortamda bir yangın olduğunu anlıyor ısı, yani sıcaklık dedektörümüz. Kombine sıcaklık dedektörüne bakacak olursak burada iki tane algılama mantığının bir arada kullanılması demek. Yani ortam sıcaklığı bir dakika içerisinde otuz derecelik bir artış gösterdiğinde ya da bir anda altmış derecelik bir sıcaklığa ulaştığında dedektörümüz yangın algılaması yapıyor. Yani hem sabit sıcaklık dedektörünün mantığı burada var, hem de sıcaklık artış hızının bir dakika içerisinde otuz derecelik artması demek yine ortamda bir yangın olduğunu bizlere gösterir. Bir sonraki yangının sıcaklık etkisini algılayacak algılayıcımıza bakacak olursak doğrusal kablo tipi sıcaklık dedektörü. Bu dedektörümüz özel bir kablo içerisine belirli aralıklarla yerleştirilmiş sıcaklık ölçüm ve adresleme devrelerinden oluşur. Aldığı ölçüm ve adres değerlerini bağlı olduğu panele iletir. Gördüğünüz gibi kalın, dayanıklı bir kablonun içerisine, kablonun iç kısmını görmekteyiz şu an. E, belirli aralıklarla yerleştirilmiş ölçüm ve adresleme devrelerinden oluşuyor. Bu, e, sıcaklık devreleri de aldığı bütün, e, ölçüm değerlerini bağlı olduğu panele iletiyor. Bulunduğu ortamın sıfır nokta bir derece hassasiyetle ölçüm değerini bile alabilir. Yani bu çok hassas bir ürün. bir derecelik bile ortamda bir artış varsa hızlıca algılama yapar. Bu, e, ürün metrolarda, tünellerde, kablo galerileri gibi yerlerde daha sıklıkla tercih edilir.
Bir sonraki ürünümüze geldiğimizde yangının sıcaklık etkisini algılayan eriyen telli kablo tipi sıcaklık dedektörü. Bunun ise çalışma mantığı şu şekildedir. Dijital sensör kablosunun iki iç iletkeni, buradaki iletkenler aralarında mekanik bir gerilim sağlamak için birlikte sıkıca kıvrılmış sıcaklığa duyarlı polimer yapı belirli sıcaklıklarda yumuşamaya başlar. İki iç iletken arasındaki gerilim bu yumuşama nedeniyle iki iletkenin bir kısa devre oluşmasına neden olur. Koru-, yangın çıktı. Koruyucu kaplama erimeye başladı. Eridiği zaman sıcaklığa duyarlı polimere yapıştı ve bu da aynı zamanda yumuşamaya başladı. Yumuşadıktan sonra iki tane metalik iletken birbirine sıcaklığın etkisiyle değiyor ve ortamda bir kısa devre oluşturuyor. Bu da eriyen telli kablo tipi sıcaklık dedektörü için bir yangın olduğu anlamına geliyor. Evet, yangının alev etkisini algılayan algılayıcılardan devam edecek olursak alev dedektörüne bakalım. Alev dedektörleri yangın anında oluşan alevin etrafa yaydığı ultraviyole ve kızılötesi, yani mor ötesi ve kızılötesi ışınları algılayarak yangın paneline bildirir. Aslında alevin, e, dalga boyundan algılama yapar alev dedektörleri. Genellikle endüstriyel tesislerde tercih edilir. Evet. Son olarak özgüvenlikli ürünlerden de bahsedecek olursak bu alanlarda kullanılacak elektrikli ekipmanların sadece normal çalışmada değil arıza durumlarında da patlayıcı bir karışımı tutuşturmayacak şekilde tasarlanması gerekir. Yani özgüvenlikli ürünler tehlikeli, e, mahallerde kullanılmak üzere geliştirilmiştir. Ortamda bir, e, patlayıcı madde olması durumu, hava olabilir, gaz olabilir, buhar karışımının bulunduğu yerlerde özgüvenlikli ürünleri tercih ediyoruz. Ee, burada da tekrar edecek olursak sürekli, aralıklı olarak veya bir kaza sonucu patlayıcı bir hava, gaz veya buhar karışımının bulunduğu veya bulunabileceği pek çok yer vardır. Bunlar potansiyel olarak patlayıcı ortamlarda elektrikli cihazların kurulum ve bakımı için E N altmış bin yetmiş dokuz standardı tarafından tehlikeli alanlar olarak tanımlanmakta. Yani biz, e, normal ofis ortamlarında, işte Marmaraylarda, endüstriyel tesislerde olabilir, havaalanlarında olabilir. Aslında pek çok mahalde yangın algılaması yaparken yine endüstriyel tesisleri de unutmayalım. Bu gibi mahallelerde patlamaya yol açacak bir ortam varsa, böyle bir tehlike varsa burası tehlikeli alan olarak adlandırılıyor ve burada da yine duman algılaması, ısı algılaması ve ikisini bir arada bulunduran mantık, yani multisensör algılaması yapıyor. Multisensörde hem ısı hem de e, dumanı aynı anda algılayan algılayıcı olarak tanımlayabiliriz. Evet, noktasal tip algılayıcılarla size aktaracaklarım bu kadardı. Katılımınız için teşekkür ederiz. Haftaya yeni bir webinar konusuyla yine bir arada olacağız.